Kaliteli, şık tasarımlı ve geniş bir ürün yelpazesine ulaşabilir fiyatlarla sunan Yonca Lines, üretimini yaptığı çelik tencere setleri, çelik çaydanlık, düdüklü tencere, granit, seramik, teflon tencere setleri ve granit çaydanlıkların satışlarını gerçekleştiriyor. Bu anlamda Kahramanmaraş ve bölge halkına cazip fiyatlar ve geniş ürün yelpazesiyle hizmet veren Yonca Lines, yılın son günlerinde yine birbirinden özel kampanyalarla vatandaşları bekliyor.
Lines e, çelik seti var on sekiz parça. Ben aldım, çok memnun kaldım. Ev hanımlarını bekliyorum yılbaşına özel. Çok güzeller. Herkesi bekliyoruz.
Yılbaşına özel çelik setlerinde, granit setlerinde ve çatal, bıçak, kaşık takımlarında kampanya düzenleyen Yonca Lines Piazza Şubesi, ürünlerini uygun fiyata vatandaşların beğenisine sunuyor.
Güzel kampanya yapmışlar, güzel indirimler var. Tabii ki herkesin yararlanmasını isterim. Ben de baktım, almak isterim, kullanmak isterim. Mesela çelik set ürünü çok dikkatimi çekti. O güzel yani, fiyatı da güzel. Yani parçası da çok. Onun için yani güzel bir şey yapmışlar yılbaşına özel.
Yonca Lines Piazza Şubesi satış temsilcisi Hüsnü Çiftçi, indirim ve kampanyalardan yararlanmak isteyen tüm vatandaşları Yonca Lines şubelerine davet etti.
Yılbaşına özel e, çelik setlerimizde, granit setlerimizde, Ç K B setlerimizde kampanya var. E, granit setlerimiz, güveç modellerimiz, Oscar modellerimiz, maya modellerimiz şu anda kampanyada. dört parça, yedi parça, dokuz parça ve on bir parçadan oluşmaktadır. Lines ailesi olarak öncelikli hedefimiz en kaliteli, en kullanışlı ürünleri müşterilerimize buluşturmaktır. Bu anlamda halkımıza kaliteyi ulaşabilir fiyatlarla sunuyoruz ve şu anda tüm ürünlerimizde geçerli ekstra yeni yıl kampanyalarımız devam etmektedir. Tüm halkımızı bu indirimli fiyatlardan yararlanmaları için piyasa standımıza bekliyoruz.